Po šumama i gorama naše zemlje ponosne idu
Slovenya Ulusal Birliği bir iç savaş başlattı.
Slavu borbe pronose.
Yugoslavya teslim oldu ve Slovenya bağımsızlığını ilan etti.
Borbe pronose.
Hırvat Demokrasi Birliği Yugoslavya'ya savaş ilan etti. Yugoslavya teslim oldu ve Hırvatistan kuruldu. Makedonlar büyük bir ayaklanma başlatır. Makedonlar bağımsızlığını ilan eder. Boşnaklar bir ayaklanma başlatır. Boşnaklar demokratik bir yönetim talep ederler ancak Yugoslavya bunu kabul etmez. Fakat özerk olan Boşnaklar kendilerini demokrasiyle yönetirler. Slavlar artık Sovyetler Birliği'nin dağılması ile demokratik fikirlere yönelmeye başlarlar. Bu durum ülkede iç karışıklıklara yol açar. Ve bu fırsattan yararlanan Boşnaklar bağımsızlıklarını ilan ederler. Yugoslavya demokratik ideolojiye geçti ve ismi Yugoslav Federal Cumhuriyeti oldu.